CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay geçenlerde bir televizyon programında Cumhurbaşkanı Erdoğan ile ilgili bir değerlendirmede bulunurken sonu Menderes'e benzemesin ifadesini kullandı. Tabi bu konuşması, bu açıklaması kamuoyunda tartışıldı. Özellikle bu konuyla alakalı birçok yazar çizer yorumda bulundu. Siyasetçiler açıklamalarda bulundu. Tabii aslında bu CHP'li Engin Altay'ın ifadesi genel olarak CHP'nin zihin dünyasını ortaya koyuyor. Çünkü CHP daha öncelerde de darbe imalı sözler kullanmıştı bazı CHP'li milletvekilleri, bazı CHP'li yöneticiler. Ve bu noktada özellikle mevcut iktidarı darbelerle iktidardan edebileceklerini ima edecek sözler de kullanmışlardı. Tabii aslında buna benzer ifadeler kullanıldığı zaman söz hakkı kendilere geldiğinde bunu kabul etmiyorlar. İşte bizler zaten hiçbir zaman darbeleri savunmadık. Darbelerin ve darbecilerin daima karşısındayız ifadesini kullanıyorlar. Ama işin hakikatine, işin realine baktığımızda böyle değildir. CHP 2 Kasım 2002 yılından bu yana ana muhalefet partisidir. Tabi ana muhalefet partisi olması hasebiyle de haklı olarak iktidarı eleştiriyor. İktidarın yapmış olduğu projeleri, ortaya koymuş olduğu düşünceleri kendisince eleştiriyor, yanlış gördüğünü ifade ediyor. Aslında bu çok normaldir. Tabii ki siz eğer ana muhalefet partisiyseniz ya da sizler bir muhalefet partisiyseniz elbette iktidarı eleştirebilirsiniz. İktidarın yaptıklarını eleştirme sizin en doğal hakkınız olabilir. Ama eleştiri nasıl bir eleştiri? Yani CHP bunu nasıl yapıyor? CHP milletin, memleketin, işte gençliğin, toplumun geleceğini düşünmeden ortaya konulan bütün projelere, ortaya konulan bütün düşüncelere, iktidar tarafından ortaya konulan bütün proje ve düşüncelere karşı çıkıyor. Yani aslında doğru ve müsbet bir muhalefet anlayışı değildir bu. Eğer siz muhalefetteyseniz iktidarın yaptığı yanlışları eleştirebilirsiniz. Ama siz eğer iktidarın bütün ortaya koyduklarını eleştirirseniz bu farklı algılanır, farklı düşünülür. O yüzden şu anda CHP'nin ortaya koymuş olduğu bu muhalefet anlayışında çok ciddi sıkıntılar vardır. Ve uzun yıllardır da ifade ediyorlar. Bu ifadelerinden de mutlaka geri adım atmaları lazım. Çünkü mevcut hükümet işte halkın seçmiş olduğu bir hükümet ve halkın seçmiş olduğu bir hükümet olmaları hasebiyle de eğer muhalefet iktidara gelmek istiyorsa Mutlaka seçime başvurması lazım. Bugün erken seçim istemeleri, işte sandığı işaret etmeleri kadar doğal bir şey yoktur. Ama maalesef hala 21. yüzyılda olmamız hasebiyle bunu ifade ediyorum. Hala birileri darbeler ile iktidara gelme düşüncesindedirler. Bu yanlış ve doğru bir düşünce değildir. Buna karşı gelmek lazım. Bir de CHP'nin İslam'a olan düşmanlığı da söz konusudur. Evet, CHP yıllarca İslam'a ve Müslümanlara düşmanlık yaptı. Son CHP'li Engin Altay'ın ifadesinde de Menderes'i eleştirirken dinci odaklar ifadesini kullanıyor. Yani işte Menderes dinci odaklara, yani Müslümanlara, yani bu memleketin asli unsurları olan Müslümanlara taviz verdiğinden dolayı başına bu tür şeyler geldiğini ima ediyor. Yani Menderes dincilere taviz verdiğinden dolayı idam edilmiş imasında bulunuyor. Burada aslında CHP'li Engin Altay'ın düşüncesi bilinçaltındaki düşüncedir. Yani İslam'a ve Müslümanlara olan düşmanlığının tezahürüdür. Evet, CHP yıllar boyunca zaten İslam'a ve Müslümanlara düşmanlık yapmıştır. Bundan sonra da yapıyordur. Ama kendilerine sorsan asla şunu demezler. Biz İslam'a ve Müslümanlara düşmanız, düşmanlık yapıyoruz demezler. Şunu derler: bizim asla inançlarla herhangi bir problemimiz ve sorunumuz yoktur. Ama işin gerçeğine baktığınızda, işin reel boyutuna baktığınızda böyle olmadığı da aşikardır. Bariz bir şekilde göze çarpmaktadır. Yani bugüne kadar İslam'a, Müslümanlara, inançlı kişi ve kesimlere düşmanlık edenler hiçbir fayda görmemişlerdir. Bundan sonra da İslam'a ve Müslümanlara düşmanlık hiç kimseye fayda sağlamayacaktır.